Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün yine bir oyun oynuyoruz.
Ben de.
Evet ya da hayır. Olsun oyunun adı, olur mu?
Evet.
Tamam. Bakın burada bunlar var. Ve bunları gerçekten Hamza Ali görmedi ne olduğunu. Şimdi Hamza Ali'ye ben her birinden bir tane vereceğim. Ve Hamza Ali evet derse kazanıp yiyecek. Hayır derse yemeyecek. Hazır mısın Hamza Ali?
Evet.
Kapat. Kutuya koymamıza gerek yok ama Hamza Ali kutuya koyalım dedi.
Hadi.
İlk hangisini versem? Şununla başlayalım mı?
Evet.
Bir saniye bir koyayım.
Evet.
Tamam, aç gözünü. Bak bakalım.
İyi ki onu dedim.
Evet, ye hadi. Her birinden bir tane olsa yiyeceksin. Yedin mi? Tamam, ver. Ne bu? Parça çikolata. Şuraya koyalım. Hazır mısın? Kapat gözünü. Veriyorum bir tane daha. Şunu vereceğim. Bakma, bakma, bakma.
Yok.
Evet mi, hayır mı?
Hayır.
Aç gözünü. Neymiş?
Süt.
Süt.
Zaten ben istediklerimi aldım ki.
Süt istemiyor muydun? İyi bari. Ver o zaman. Yiyemezsin onu. İçemezsin. Çünkü hayır dedin.
İsteyecektim ben de.
Tamam. Kapat gözünü. Biz de seçelim hangisini versek. Şunu vereceğim.
O ne?
Söylemem. Evet mi hayır mı?
Evet.
<laughs> Bak bakalım. Ne?
Acıdı.
Hayır, acı değil. O kadar acı olsa sana verir miyim ben onu hiç?
Biber.
Evet. Bakayım geldi mi parmağına? Göremedik biz. Bir daha yap, göremedik biz. Acı mı? Tamam.
Acı.
Acı mı?
Evet.
<laughs> Tamam, ver. Madem yediysen tamam. Sen kapat, biz düşünelim.
Bir tutalım.
Biz düşünüyoruz. Şunu mu versem yoksa şunu mu?
Acıdı.
Ne vereyim? Şunu vereyim mi? Hadi verelim bakalım. Evet mi hayır mı?
Evet diyeyim.
Evet dedin. Bak bakalım. Dondurma külahı.
Yeme. Hepsini yiyeyim.
Hepsini yeme. Birazını ye. Videodan sonra yersin hepsini. Dondurma da koyarım içine. Olur mu? Tamam. Devam ediyorum. Sen gözünü kapat, biz düşünelim. Sen hep evet diyorsun ama.
Ama bir kere hayır dedim. Hayır.
Bir kere hayır dedin, o da süttü. Veriyorum, hadi kapat.
Aa, şunu vereceğim. Belki hayır der. Evet mi hayır mı?
Evet.
Çevir bakalım.
Hı.
Muz. <laughs> Yemek istiyor muydu canın? Hadi bakalım.
Anne hayır diyecektim.
Gene mi hayır diyeceğim? Belki hayır dersin dedik. Soyamadın mı? Haydi bakalım. Ver. Şifa olsun. Sen hazırlan, biz seçelim. Çok güzel bir şey geliyor Hamza Ali. Geliyor.
Evet.
Dur bir koyayım.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet mi hayır mı?
Evet.
Tamam, sen bilirsin. Ne biliyor musun?
Anne.
Un. Evet. Tadına bak bakalım. Hiç çiğ un yemedik biz. Sen karar ver. Güzel mi kötü mü? Nasıl?
Götür.
<laughs> Kötü mü? <laughs> Peki bunu da alıyorum. Hadi devam ediyoruz. Sen gözünü kapat, biz seçelim.
Hadi götürün.
Haydi düşünelim hangisini versek. Şunu vermek istiyorum. Çok merak ediyorum buna ne diyecek.
Evet. Selim.
Gözlerini sakın yukarı kaldırma. Görme, tamam mı? Vereceğiz şimdi.
Ben balkonun bayağını dönelim.
Veriyoruz. Tamam. Kafanı biraz eğer misin? Sen görürsün. Tamam. Geliyor, geliyor. Hemen söyle.
Evet.
Evet dedi, evet dedi. Hadi bakalım çevir, neymiş?
Evet.
<laughs> Soğan. Ye hadi. Ne demek? Kuralımız oydu. Hepsinden yiyeceksin. Bir kere de olsa ısır. İçinden al. İçi biraz daha acı değildir. Yardım edeyim mi sana?
Evet. Anne tüyünden az.
Çıkaramıyorum ben de. Şuradan al birazcık çünkü çıkaramadım. Şu tırnaklarına bakar mısın Hamza Ali? Hep çamur. Neden? Çünkü Hamza Ali bahçeden hiç gelmiyor.
Ne diyeceğim?
<laughs> Çok mu acı? Tamam, ver. Hadi düşün. Yine geliyor bir şey.
Ne?
Hadi çabuk düşün.
Ne?
Gözünü kapat düşün diyorum. Hazır mısın? Geliyor. Geldi.
Evet.
Evet mi?
Evet.
Bak bakalım. Neymiş?
Ben.
<laughs> Ketçap mayonez.
Ama diye doydum da. Ne? Ben de oynadım
Ömer'le oynadığınızı da koymuştum. Bu diğer videonuz değil mi?
Hı hı.
Tabağın altında ne var videosunda. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. O videoda da ketçap mayonez var.
Hı.
Yedim.
Yedin. Aferin. Hadi veriyoruz bir tane daha. Çok güzel bir şey vereceğim Hamza Ali.
Evet derim.
Hadi bakalım. Gözünü kapat. Gözünü kapat. Tamam.
Evet.
Bak bakalım. Hep evet diyorsun ama. Neymiş?
Ama yiyeceğim.
Evet, yiyeceksin tabii. İçinden ye bence.
Niye?
Şöyle. Hiç gül yenmez mi? Yenmez mi? Sen hiç görmedin mi gülün yenildiğini? Ver bakalım. <laughs> Yemeyeceğim. Çok mu kötü?
Yaptım. Ama öyle yaptım.
Peki. Hadi veriyoruz bir tane daha. Hazır mısın?
Hayır diyeceğim.
Sen bilirsin.
Hayır.
Tamam, aç bak bakalım. Neymiş? Çiğ makarna.
Bütün alırız.
Hayır, hayır dedin. Yiyemezsin. Hayır dedin. Seni üçkağıtçı. Ama şu an sen mızıkçılık yapıyorsun. Hayır demiştin. Bunu da çok seviyorsun değil mi böyle yemeği? Devam ediyorum hadi. Hazır mısın?
Hı hı.
Veriyorum. Evet mi hayır mı?
Evet.
Döndür. Neymiş? Hadi ye bakalım. Tamam, ver.
Tadı çok güzeldi.
Güzel mi? Son kaldı. Son veriyorum Hamza Ali.
Ben oynayacağım da ondan sonra.
Tamam, devam ederiz.
Hı hı.
Hazır mısın?
Evet.
Son kaldı, veriyorum. Evet mi hayır mı?
Evet.
Çevir. Kek. Yiyecek misin?
Evet,
Hiç sevmediğin mi? Limonu sevmiyorsun, evet. Ama limonu yaladın. Limon seviyorsun.
Ama dağıtıp da oynayacağım.
Evet.
Ne haber?
Söyle.
Ne haber?
Bir tane şarkı söylemen gerekiyor bize.
Ne?
Şarkı söylemen gerekiyor. Söyle.
La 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 la.
<laughs> Bitti.
Hadi.
Gerçekten bitti bak. Hepsini bildin. Arkadaşlarına görüşürüz de.
Tuturuz.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Tuturuz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.